Olayinka Ersan'dan sıyrıldı. Hareket ediyor ceza sahamıza. Çevirdi ortaya Berisha. Ceza sahasına Quaresma. Quaresma vurdu, kalecide kaldı. Sol ayak Quaresma. Kaleci Şehi. Golfo'dan pas. Cenk'i indirdi. Kerim hareketlenecek. Çekti topu Kerim Frei. Yanında Cenk koşu yapıyor. Uzak noktaya baktı. Orada Quaresma var. Kontrol Quaresma'dan. Bakıyor ceza sahasına. Quaresma kaleci sektirmedi. İsmail de bindirme yaptı. Top Quaresma'da. Çekti topu Quaresma. Atiba yanında onunla oynuyor. Atiba'dan arabası Cenk. Quaresma tekrar Cenk'e geçmedi top. Müdahale savunmadan Arafi yerinde bir müdahale yaptı. Ama Quaresma topu gitti aldı. Beşiktaş hata devam ediyor. Ricardo Quaresma çok güzel sıyrıldı. Ceza sahası çevirdi ortaya kaleye doğru. Son anda kaleci Şehi. Kez daha izleyelim. Bakın formasından da çekilmiş. Ayağının dışıyla bir top. Dışarıya gitti. Quaresma verdi ona. Cenk Tosun birebir de kaldı, karşı karşıya kalabilir mi? Cenk Tosun şu şansı arıyor. Çaprazı Cenk vurdu. Şehi. Göz kontrol. Pası verdi Atiba ceza sahasında. Çaprazda Atiba dışarıya gitti. Atiba Hutchinson. Yine bir gol şansı Beşiktaş için. Sola doğru bıraktı. Hareketlenen İsmail Köybaşı. Bakıyor ceza sahasına. Yaptı ortayı. Cenk vurdu. Kalecide kaldı. Cenk Tosun. Gökhan döndü. Sokuluyor ceza sahasına. Gökhan'dan pas. Savunmadan sekti Cenk'in arkasında. Pres Andreas Beck'ten kaleciye doğru bir pas. Ters bir top oldu. Quaresma hatamız devam ediyor. Ricardo Quaresma dışarıya gitti top. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Şu ana kadar kalemize en tehlikeli geldikleri an diyebiliriz. 60. dakika. Berisha'nın ortaya çevirdiği top. Olayinka. Tolga uzandı, top dışarıya gitti. Şikembi ile oynadı. Tekrar Esquerdinha. Sola gönderdi, orada Berisha var. Berisha! Sekti top, ceza sahasında kaldı. Atiba Hutchinson. Şimdi bir kontratak şansı yakaladı Beşiktaş. Gökhan böyle süratli. 4'e 3 geliyoruz. Gökhan attı çalımı. Solda Quaresma var. Atarsa tehlike, sağ kanada gönderdi. Orada Sosa bakıyor ceza sahasına. Tekrar Gökhan'a. Sol ayağında baktı kaleye. Gökhan kaleci uzandı. Şeyh uzandı, atak devam ediyor Sosa. Çevirdi ortaya, gelmedi Mario Gomez'e. İyi aldı topu önüne. Quaresma'dan pas. Mario Gomez hareketlenecek çaprazda. Topuk pası güzel. Sosa çekti topu, atak devam ediyor. Jose Sosa bir çalımda topu biraz ayağından açtı, Sosa kaybetti. Kontratağa çıktık, çok adamla geldik ancak iyi değerlendiremedi Beşiktaş. Şimdi samanın arkasına yerinde bir müdahale.